Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. İnşallah bu sohbette Fatır suresini, mealini inşallah e, açacağız, açıklayacağız. Birinci ayet-i kerimeden başlıyoruz. E, toplumumuz, insanlar genelde hep Arapçasını okuyor da okuyor, okuyor da okuyor, okuyor da okuyor. Ama Allah'ın tevhidinden, şeriatinden bir insanı e, küfre girmesine, kafir olmasına sebep şeylerden habersiz. La ilahe illallah diyen cennete girecek zannediyor. Halbuki la ilahe illallah demek Allah'tan başka Rab, ilah yoktur demek. Tamam, okey ama belki e, Allah'tan başka kanun koyucular, nizam koyucular, normlar koyucuların peşinden gitmek küfürdür, şirktir. Farkında değil. Evet, hadis-i şerifte la ilahe illallah dehalel cennet, cennete girecektir diyor. Ama sadece la ilahe illallah diyelim, her şeyi yapalım. Olur mu? Olmaz değil mi? Ee, evet. Ee, bir önceki sohbette bir e, tevhidin esaslarından bahsetmiştik. İki tane husus açıkta kalmış. Ee, bahsetmediğim husus olmuş. Onlardan bahsedeceğim inşallah. Birincisi e, e, esma ve sıfat tevhidi. Yani isim, esma Arapçada isim. Esma sıfat tevhidi Arapçası, Türkçesi de isim ve sıfat tevhidi. Allahü Teala'nın toplumda, bizim toplumumuz e, e, birçok sebepten dolayı e, akidesinde bozukluk olduğu için Allahü Teala'nın ayetlerini mealcilerde, profesörlerde, zaten YouTube'da bir tane video var. Okuyan geri zekalı oluyor diyor. Maalesef e, okuyan daha çok sistemden korkuyor. Okuyan daha çok kurallara bağlı kalabiliyor. Ama asıl kurallara bağlı kalınması gereken Allah Azze ve Celle'nin kitabının kanunları, kuralları. İbrahim Aleyhisselam e, İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle dedi ki teslim ol ya İbrahim dedi. O da neye teslim olacağım, nasıl olacak, şartlar nedir ee, falan e, hiçbir şey demedi. Alemlerin Rabbine teslim oldum dedi. Hazreti Hacer annemiz e, yapayalnız, insan geçmez bir yere bıraktı. Mesela e, sadece sordu. Alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle mi emretti bunu? O da evet dedi. O zaman dedi bunu emreden çözümünü de verecektir dedi. Tevekkül etti. Nedir, şartlar nedir vesaire değil. İslam eslemden geliyor zaten, teslim olmak. Evet. En son gelirsek esma ve sıfat tevhidi, isim ve sıfat tevhidi. Allah Azze ve Celle iki elimle Adem'i yarattım buyuruyor. Adem peygamberimizi, Adem atamızı. Evet. Bunlarda tevil olmaz. Tevil yani Kudretim demek istemiştir vesaire. Hayır. Allah Azze ve Celle bilememiş mi? Allah Azze ve Celle'nin elleri vardır ve e, hadis-i şerifte geçtiği üzere cehennemin üzerine ayağını basacak ayakları vardır. Allah Azze ve Celle yeri ve göğü sağ elinde bükecek, kağıt gibi buruşturacak. Dağları, taşları, yeri, göğü sağ elinde, ayette geçiyor bunlar. Evet, Allah Azze ve Celle'nin ve, vecih, yüzü vardır. Biz nasıl olduğunu bilemeyiz. Başka ayette hiçbir şeye benzemez. Ama vardır diye iman eder, bu kadar bırakırız. Allah Azze ve Celle semadadır. Ayetlerde geçtiği üzere elleri vardır, ayakları vardır. Yani bu bizim topluma biraz şaşırtıcı gelebilir ama gerçek olan ehli sünnet vel cemaat budur. Allah Azze ve Celle oradan oraya gitmeyen, put gibi yürümeyen, elleri ayakları olmayan bir varlık değildir. İnsanlara şaşırtıcı gelebilir ama hak budur. Hak Rabbinizden gelendir diyor ayet-i kerimede. Biz de Rabbimizden geleni dillendiriyoruz. Ee, aynen ayetler bu şekildedir. Evet. Allah Azze ve Celle Er-Rahman alel arş isteva. Semadadır. Elleri vardır, ayakları vardır, yüzü vardır. Daha fazla bu konuda e, konuşmak caiz değildir. İnsan aklıyla da bulamaz zaten. Bu kadar. Vardır. Nasıldır vesaire değil. Biz teslim olduk. Aynı İbrahim atamız gibi. E, muvahhidlerin, Müslümanların e, en öncülerinden olan İbrahim atamız gibi teslim olduk. O kadar. Vardır. Bitti. Nokta. Evet. İkincisi e, unuttuğum e, İsla, e, İslami ayetlerden ise şey, Allah'tan başkasına adına yemin etmek küfürdür, şirktir. Namusun ve şerefin üzerine yemin etmek şirktir, küfürdür. Sadece Kabe'nin Rabbine diyebilirsin. Aynı anlama çıkar çünkü Allah adına yemin edebilir. Gerekirse mesela büyük günahtır. Yalan yere yemin et yani. Büyük günahtır. Etme ama. Ama günah işlemiş olursun. Ama Allah'tan başkasına yemin edersen e, küfürdür, şirktir. Hadis-i şeriflerde ve ayetlerde e, bu geçmektedir. Evet, iki tane unutulan mevzu. Esma sıfat tevhidi, yani isim ve sıfat tevhidi. E, ikincisi de e, neydi? Evet. Allah'tan başkası üzerine yemin etmek. Küfürdür, şirktir. Evet. Demokrasi üzerine, laiklik üzerine, e, işte filanca ilkeleri koruyacağım, kollayacağım vesaire yemin etmek. Zaten bunları bunlar e, devamındaki sözler de aynı şekilde Allah'a şirk koşmaktır. Egemenlik kayıtsız ve şartsız Allah'ındır. İnil hükmü illa lillah. Sadece Allah'ındır. Allah insanlar ve cinleri diyor ayet-i kerimede e, illa liyabudun. Yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. İbadet etsinler diye yara- yarattım buyurmuyor. İlla, sadece, başkası değil. İlla liyabudun. Sadece bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Evet, Fat, Fatır suresine inşallah birinci ayetten devam ediyoruz. Hamd, şükür, gökleri ve yaratan, yeri yaratan arz. Arz yeryüzü demek, göklerde sema. Semaları yaratan e, Allah'adır.
Evet. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. E, başka ayette de buyuruyor ki Allah Azze ve Celle, hamd edin ki e, size karşı e, nimetlerimi artırayım. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyuruyor ki bir nimetin devamı, devamlılığını istiyorsanız musibete uğrasın, elimden alınmasın, almasın Allah Azze ve Celle. Bir e, iyiliğin, güzelliğin devam etmesini istiyorsanız e, buyuruyor sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. E, Elhamdülillah ve la kuvvete illa billah ayetini. La kuvvete illa billah zaten ayettir. Ayette bu geçen iki tane güzel duayı, sözü söylemek, hamd etmek alemlerin Rabbine e, nimetin devamlılığını sağlar buyuruyor. Birinci ayeti okuduk. Ha, hamd gökleri ve yeri yaratanıdır, Allah'adır. Evet, devam ediyoruz. İki. Melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı elçiler yapan Allah'a mahsustur. De, ayetin e, de, devamı. Birinci ayetin devamı daha doğrusu. İkinci ayet değil. Evet, melekler buradan anlıyoruz ki biz zaten e, imanı şeyler gaybi mevzulardır. Gözümüzde gördüğümüzden dolayı değil. Alemlerin Rabbi inzal ettiği e, Cebrail aleyhisselam e, marifetiyle bize inzal ettiği, gökten indirdiği e, kitapta ne belirttiyse biz ona iman ediyoruz. İman adı üstünde. Gözle gördüğüne zaten herkes inanır. Evet, iman ediyoruz. E, melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı elçiler yapan Allah'a mahsustur. Melekler bir kısmının demek ki e, ikişer kanadı var, iki tane kanadı var. Bir kısmının üç, üç tane kanadı var. Bir kısmının dört tane kanadı var. Evet. Devam ediyoruz. Birinci ayet devam. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye yeter. Evet. La kuvvete illa billah. Adı üstünde diğer başka bir ayetin de bu anlama gelmekte. Allah'tan başka güç kuvvet sahibi yoktur. Başka bir ayette de debelenen, kıpırdayan, hayatı olan her türlü canlının hayatını, ölümünü, nasibini, kısmetini, her şeyini elinde bulunduruyor Allah. Allah Allah e, sübhandır. Hiç kimse ona karşı koyamaz. Tam tersi o her şeye gücü yetendir. Her şeyi. Zaten Esma Esma-ül Hüsna'da zorla yaptırmaya da muktedirdir. Evet. Allah insanlar için e, ikinci ayete geçtik. Allah insanlar için ne rahmet açarsa onu tutacak, engelleyecek yoktur. Evet, bunun benzeri birçok ayette de var. Zaten Allah Azze ve Celle buyuruyor ki biz Kur'an'ı tafsilatlandırdık, açıklandırdık. Apaçık bir Kur'an'dır bu. Anlaşılır bir Kur'an'dır buyuruyor. Ama şeyhler, şıhlar, gavslar, tarikatlar, cemaatler aman okumayın sapıtırsınız. Bir kelimenin işte otuz tane anlamı varmış. Aman okumayın, aman okumayın, aman okumayın. Yani bu Kur'an süs olarak indirildi zaten. Evet doğru, süs olarak indirildi. Değil mi? Ey sapık gavslar, şeyhler, yoldan saptırıcı dalalet ehli şeyhler, şıhlar. Siz Allah'ın ayetlerinin hiçbirisini dinlemiyorsunuz. Kezzebû bi ayati, yalanlıyorsunuz. Hal olarak yalanlıyorsunuz. Söz olarak yalanlamasanız da reddetmiyorsunuz. Filanca ayetin Yasin suresinin işte yirminci ayeti yoktur demiyorsunuz ama filanca e, yirminci ayetteki hükümleri uygulamıyorsunuz veya Allah'ın tersi istikamette konuşuyorsunuz. Kezzebu bi ayati. Ayetleri yalanlıyorsunuz. Hal olarak yalanlıyorsunuz. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Apaçık Kur'an buyuruyor. Ha bir kısmı e, müteşabih, bir kısmı muhkem, anlaşılır, bir kısmı müteşabih. Müteşabihler yani e, sapıklar ancak müteşabihlerin peşinden gider diye de ayet var. Ne demek? Yani müteşabih ayetler elbette vardır. E, anlayabildiğimiz kadar sevgili Peygamberimizin yaşayışından ve sözlerinden ve onun e, ashabı, gökteki yıldızlar gibi ashabının e, bulabildiğimiz kadarını bulacağız. Biz bildi, e, ilim öğrenmekle ve Allah'ın tevhidini, şeriatını yaşamakla e, mesulüz. Yapmadıklarımızdan soru, sorumluyuz. Bir kötülük gördüğümüz zaman e, gücümüz yetiyorsa elimizle hadis-i şerif. Gücümüz yetmiyorsa dilimizle, gücümüz yetmiyorsa buğz edeceğiz. Evet. E, işte e, devam edelim inşallah. Allah insanlar için ne rahmet açarsa artık onu tutacak, engelleyecek yoktur. Evet, bir hayır dilerse onun önüne geçecek yoktur. Evet, devam ediyoruz. Neyi de tutarsa bundan sonra onu gönderecek yoktur. Yani bir e, iyi bir şey olsun istiyorsunuz, bir iş olsun istiyorsunuz vesaire. Herhangi bir konuda bir şeyin e, olmamasını takdir ettiğin zaman Allah Azze ve Celle o vuku bulamaz. Ayet-i kerimede ma e, asabe asabe min musibetin illa biiznillah. Ma asabe min musibetin illa biiznillah. Evet, Allah Azze ve Celle'ye kötü şeyler isnat edilmez. Başka ayette de buyuruluyor ki yap, e, başınıza gelen musibetler sizin önceden yap, yapıp ettiklerinizden buyur, e, dolayıdır buyuruyor. Kötü şeyleri Allah vermez, izin verir. Ha, kaderimize yazmıştır ama kendi yapıp ettiklerimizden dolayı. Allah bizi özgür bırakmış. Başka ayette ne buyuruyor? Dileyen iman etsin, dileyen küfre sapsın, kafir olsun. Bu dünyada özgür. Müslüman olması da kafir olması da özgür. Tabi hepsi, herkes seriül hesap. Başka ayette ne buyuruyor? Seriül hesap. Allah hiç e, bekletmeyecek. O kadar hızlı görüp cehenneme yollayacak ki kafirleri. Allah'ın hiç sabrı yok e, o noktada. Yani o kadar seri hesap görecek. Tehdit ediyor. Allahü Teala tehdit ediyor. Başka ayette züntikam, intikam alıcı. Diğer başka bir ayette e, ve mekkeru ve mekerallah vallahu hayrul mekirin. İnsanlar, tağutlar, e, kötülük isteyenler, dünyayı karıştırmak isteyenler, yiyeceği bozmak isteyenler, e, Lut kavmi fiili L G B T'yi yaygınlaştırmak isteyenler, karı kocayı kocayı karıya düşman etmek isteyenler, ev sahibini kiracıya, kiracı ev sahibini düşman etmek, her toplumu bozulsun isteye diye her türlü planı programı yapanların e, üstünde de bir planlayıcı var. O sebeple tabi kavim, insanlar, toplum zalim olunca Allah-u Teala başka zalimlerle de cezalandırıyor.
insanları. O yüzden de kötülüklere engel olmuyor Yüce Rabbimiz. Hatta başka ayette ne buyuruyor? Allah kafirlerin arkasından dolaşmaktadır buyuruyor. Ya hatta başka bir ayette önünü bile açıyor yani. Daha bir pisliğe gömülsün, daha bir pisliğe gömülsün, daha da bir pisliğin içi iyice gömülsün diye Allah Azze ve Celle müsaade ediyor yani. Ee, durum bu şekilde. Evet, o mutlak güç sahibidir. Mutlak e, matematikte de vardır bu. Mu, mu, mutlak yani. E, bu şeyi yok yani. Bunun e, bir istisnası veya bozarı yok yani. Bunu ifsad edecek bir şey yok yani. Mutlak yani. Hiç kimse güç yetiremez Allah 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 Azze ve Celle'ye. Hüküm sahibidir. Kanunlar koymuş. Evet, hırsızın elini kesin demiş. Kısasa kısa sağ bacağı sağ bacağı haksız yere senin sağ bacağını birisi kırdıysa onun da İslam emreder ki onun da sağ bacağını kırın. Mesela İslam olsa kolluk kuvvetleri ne yapar? Kadı, hakim hüküm verir ki gidin bunun da sağ bacağını kırın. Niye? Niye kırdın kardeşim sen haksız yere? Benim sağ bacağımı haksız yere niye kırdın? Benim kardeşimi mesela haksız yere öldüren öldürülür. Niye? Sen niye öldürüyorsun kardeşim? Öldürmüşsün işte yani. Aynısını yaşa yani. Bu bir haksızlık değildir. Adaletin tam merkezi, ta kendisidir. Haksız yere, haksız yere sol gözünü patlatmışsın mesela birisinin. Senin de sol gözün patlatılsın. Onu da yaşa. Haksız yere. Evet. Kısasa kısas. Allah'ın hüküm ve hikmet sahibidir. Evet, devam ediyoruz. İkinci ayet. Üçüncü ayet. Ey insanlar, Allah'ın size, evet, çocuklarla oturduk. Onlar da dinliyorlar. Ee, benim altı yaşında oğlum var. Allah İslam'a başlasın. Tabii o da beş buçuk altı yaşında <laughs> ağlıyor. İnşallah. Tabii biz niye e, bunu ben esnaf olan Halil İbrahim niye yayınlıyoruz? Allah rızası için, Allah'ın veçi için, fi sebilillah için. E, değilse benim e, bir ihtiyacım yok, bir çıkarım yok. Yasin suresinde olduğu gibi. E, evet. Tam tersi, elimizden geldiği kadar Allah Azze ve Celle'nin KUR'AN-I Kerim'de emrettiği üzere e, hayır hasenat yapıyoruz, veriyoruz. Almayı boş ver yani. Hiçbir kimseden ha, e, hayatım boyunca bir kuruş almadım. E, zaten bir e, cemaatim de yok vesaire de yok. Ben Allah rızası için bireysel hakkı söyleyen ayetler ışığında sevgili Peygamberimiz Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in e, sünneti ışığında hakkı söyleyen, e, söylemeye çalışan biriyim. Evet. Ku enfuseküm ve ehlikum nara. Kendinizi ve ailenizi, efradınızı ateşten kurtarın buyuruyor. Tevhidi, şeriatı, KUR'AN-I Kerim'i öğrenin. Ona göre yaşayın ki ateşe girmeyin. Çoluk çocuğunuz da ateşe girmesine engel olun. Ku enfuseküm ve ehlikum nara buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Evet. Üçüncü ayette kalalım. Evet. Hatta ilk iki ayeti söylemiş olduk. Tabi iki ayet değil bu. Ee, boş hiçbir şey konuşmadık. Belki yirmi yirmi beş tane ayet dillendirdik. Belki de daha fazla. Bunlar Rabbimizden gelen e, e, ayetlerdir, hükümlerdir ve Rabbimiz Allah ayet-i kerimede kendisi için buyuruyor ki Allah hakkın ta kendisidir buyuruyor. Ondan başka bir gerçeklik yok. Allah Azze ve Celle imtihan için bizleri yarattı. Ayette buyuruyor ki hanginizin daha iyi e, ameller yapacağını sınamak için buyuruyor. O bildiği halde yine de adalet yerine gelsin diye bizleri reelde de yaşatıyor. Üzüntüsüyle, sıkıntısıyla, günahıyla, e, günah işlemimizin, işlememizin önü de açık ama bunlar tabi sol tarafımızdaki melek yazıyor. Sağımızdaki iyilikleri yazıyor. Başka ayette ne buyuruyor Yüce Rabbimiz? Miskale zerretin hayra yera, miskale zerretin şerra yera. Toz tanesi kadar, miskal kadar toz toz. Senin hiç aklına gelmeyecek. Hatta Lokman suresinde başka da bir ayet-i kerimede ne buyuruyor Yüce Rabbimiz? Ya bu ne diyor. E, Lokman peygamber oğluna söylüyor. Ey oğulcuğum, yavrucuğum, bir tanem. E, sen yaptığın bir iş iyi veya kötü. E, bir toz tanesi kadar olsa sen gizli bir yerde yapsan. Sen onu hiç, çok hiç kimse olmaz etrafında. E, hatta onu bir e, saklasan, öyle bir senaryo gibi düşün. Senaryo dediğim yani düşün ki o iyiliği veya kötülüğü bir ameli bir simsiyah gecede simsiyah bir taşın içindeki kovuğa sakla, yine de Allah onu bulur çıkarır buyuruyor. Lokman suresinde Allah Azze ve Celle. Miskale zerretin hayra yera, miskale zerretin şerra yera. Evet, yapmadıklarımızdan da sorumlu olacağız. Evet. Ben e, bunları hakkı söyleyenler niye dillendiriyoruz? Yapmadıklarımızın sorumluyuz. Ya, yapmak için bunları söylüyoruz. Evet, Allah Azze ve Celle el hadi olan Rabbim başka ayette ne buyuruyor? Allah Azze ve Celle'yi Esma-ül Hüsna'sıyla, isim ve sıfatlarıyla dua edin, yakarın diyor. Ağlayarak, yakararak. İki tane illet sayıyor. Esma-ül Hüsna'nı zikredeceksin. Mesela zalimleri El Kahhar diyeceksin. Kahrat ya Rabbi diyeceksin ve yakararak. İki tane illet. Esma-ül Hüsna ya e, il, zikredeceksin e, işte ve de yalvaracaksın, yakaracaksın. Ya Rabbi tulicul leyle fin nahar ve tulicun nahara fil leyl ve tuhrucul hayye minel meyyiti ve tuhrucul meyyite minel hay. Sen ya Rabbi leyli nahar yapan, geceyi gündüz yapan, naharı da leyl yapan, gece yapan, e, hay, haydan meyyiti çıkaran, e, hayı meyyit yapan, diriyi öldüren, meyyit, meyyit e, ölü, meyyiti de, de geri hay yapan, her şeye gücü yeten Rab, e, yegane ilahsın ya Rabbi diye dua edebiliriz. Kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Allah ne yücedir. Ya Rabbi sen ne yücesin diye ayetlerle iltica edebiliriz. Biz neyi biliyoruz ki? Rabbi zidni ilme. Ya Rabbi ilmimizi artır. Allah Azze ve Celle e, sadece benim hatırladığım iki ayrı ayette de şunu söylüyor. Eğer en ufak bir kafirlerde Allah Azze ve Celle ışık görseydi, hayır görseydi, kapının kıynaşından sızan küçücük ışık bile görseydi diyor, hayır namına, Allah kafirlere hidayet ederdi. Yapsaydı, hidayet etseydi tamam. Ayetin devamı. Bunu, bu ay, sırf ayetlerden bahsediyorum. Evet. Hidayet etseydi onlar yine kafirliğe yine saparlardı buyuruyor. O kadar hayırsız yani. Bu küfür üzere olanlar o kadar hayırsız yani. Hayrın zerresi yok yani. Bu bir ayet, söylediğim bir ayet. Evet, başka ayette de Allah Azze ve Celle dilediğine işittirir buyuruyor. İşittirmek hidayet etmek demek. Evet. Ee, yani Allah'a iltica etmeliyiz. Biz neyiz ki? Yani o sebeple Allah e, ta, e, yani bizim toplumda Türkçe'de öyle derler. Elimizden tutarsa bir şey olabiliriz yani. Allah Azze ve Celle hidayet ederse, yol gösterirse. Yol göstermesi için tabii bizim aksiyon almamız lazım. Aksiyon almak şu demek. Allah Azze ve Celle başka bir ayet-i kerimede Allah'tan korkana, ona göre aksiyon alana, hayatını ona göre yaşamaya çalışana, e, ummadığı yerden rızıklandırır, ummadığı yerden yardım eder, yardım ulaştırır. Bu ayet. Allah'tan korkana Allah Azze ve Celle nice kapılar açar buyuruyor. Nice yerden e, rızıklandırır, nice yerden ummadığı anda yardım ulaştırır, e, yardım eder buyuruyor. Evet. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.